Borderline insanın diğer, yani anlatacağım size şimdi. Diyelim ki ben borderline olayım. Bu arada psiko-, psikolog değilim, en yakın arkadaşlarım borderline. Şunu diyecektir. Ee, e, bütün erkekler aldatır, bütün kadınlar aldatır. Ee, yani şimdi ben borderline olayım, size rol yapayım.
Yol atmayacak mısın?
Bir kere yaşlanıyoruz. Yaşlandığımız için zaten her kadın ve erkek genç, yakışıklı ve güzele bakacaktır. Ee, kadınlar paraya da bakar. Şimdi bunu borderline kişi anlatıyor, tamam mı? Ben demiyorum. Kadınlar paraya bakar. Sende para olmasaydı o kadın sana bakacak mıydı? Hayır. Sen garson olsaydın sana bakacak mıydı? Hayır. O zaman gerçek bir sevgi yok. O kadın çekici ya da genç olmasaydı, genç görünmeseydi, o kadına genç erkekler ya da <laughs> yaşlı erkekler ya da orta yaşlı erkekler yazacak mıydı? Hayır. Dolayısıyla hiçbir insan gerçekten sevmez. Çünkü ben mükemmel bir sevgi arıyorum. Ee, karşımdaki beni koşulsuz sevmeli çünkü e, aile ortamında bu şekilde büyümediğim için, yani koşulsuz sevilmediğim için. Birincilikle, birincilikle. <laughs> Öncelikle herkes aldatır. Bu yüzden evet senden hoşlanacağım ama ben başkalarından da hoşlanıyorum. Senin görmediğin başkalarından da hoşlanıyorum, başkalarına da bakıyorum, başkalarıyla da konuşuyorum. Ee, ve sen de tabii ki de konuşacaksın. Yani bütün herkes konuşur, bütün herkes bakar. Yani bakmak sadece bir şeyler yaşamak değildir. Şey, aldatmak, bakmak da öyledir. E, dolayısıyla borderline insana gerçekleri daha çok e, dibine kadar yaşar arkadaşlar. E, siz gerçek demeyebilirsiniz ama bunlar gerçektir. Her insan aldatıyor mu? Hadi yorumlara yazın bakalım. <laughs> Diğer videoda görüşürüz.